Zerrin benim. Gidip başkasıyla evlenmesine müsaade etmem, bunu sen de çok iyi biliyorsun. Gidip basarım o düğünü. Öldürürüm o herifi.
Buradayım. Buradasınız.
Sen ne diyorsun ya? Seni bekleyen bendim. Hep bendim. Sen gelmedin.
Uzak Şehir dizisinde Alya'nın Albora topraklarından kaçıp gidememesi ve Cihan'ın onu gördüğü halde durdurması, aralarındaki ilişkide karmaşık bir durum oluşturur. Bu olay, ikisi arasında sonu gelmeyen soruların başlangıcına neden olur. İkisinin de birbirine yaklaşması, içlerindeki huzursuzluğu artırırken, bunu gören Mine durumu engellemek için kendi planını devreye sokar. Mine, Cihan ve Alya'nın ilişkisini zedelemek için Ecmel Kaya ile Zerrin'i ayırmak amacıyla Mahmut'la işbirliği yapar. Nare ise Zerrin'in geleceği hakkında kaygılar taşırken, Şahin'den yardım ister ve Ecmel'e karşı öfkesini dile getirir. Kendi gibi bir geleceği Zerrin'in de yaşamaması için elinden geleni yapmaya çalışır. Diğer yandan, Ecmel, Cihan'ı devirmek için Demir ile yaptığı anlaşmaya Şahin'i de dahil etmeye çalışır. Şahin, bu anlaşmanın gerekliliklerini öğrendiğinde Cihan'ın tam karşısında olacağını fark eder. Alya, hastane görevi için dışarı çıkarken Cihan, onu yalnız bırakmaz. Bu durum ise aralarındaki bağı daha da derinleştirir. Gittikleri yerde Cihan'ın başına gelen talihsiz olayı, ikisinin birbirlerine daha da yaklaşmalarına sebep olur ve Cihan, Alya için beklenmedik bir sürpriz hazırlar.